Direkt ben ambulans aradım ben zaten. Fazıl Baba elinden geldiğince kalp masajı yaptı. Aynayla bile yaklaşıp baktım nefes alıyor mu diye ama nefes almıyordu.
Zeki amca birkaç yerde kayınvalideyle de evlenmek istediğini söylemiş.
Benim kayınvalidem zaten sekiz yıllık bir imam nikahlı bir evlilik yaşıyor. Zaten dede öyle bir yaklaşımda bulunacak bir adam değildi. Ne de bizden yana ona dedeye karşı öyle bir yaklaşımda bulunulmadı yani. yüz on iki geldiğinde dedenin ağzından dişlerini ben çıkardım.
Siz çok üzülmüşsünüz anlaşılan.
Çok fazla, çok fazla. Yani babaların evlatlığı o mu yapmış, ben mi yapmışım? Ortaya çıksın yani, ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Bir de dedem için hiçbir hayır dağıttılar mı? Onu da merak ediyorum açıkçası. Çünkü e, biz burada bir hayır dağıttık bütün apartmana elimizden geldiğince. Onun için var yaşarken bir şeyler yapmamışlar ama hani öldükten sonra bir şeyler yapsınlar istiyorum açıkçası.
Peki Zeki amca vefat ettiğinde üzerinden neler çıktı?
O akşam bize geldiğinde üzerinde o montu vardı, ayağında o ayakkabıları.
Yani Seda beni duyuyorsun şimdi az sonra konuşacağım da sana ne kızım hayrından, sen zaten hani dediğine göre iki ama ikisinde de değil, ikisinde tanışmışsın, beş gün sonra ben onlara evlatlık yaptım diyorsun. Beş günde ne evlatlığı ne hayrı. Allah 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 yani hani bir şey söyleyin bir tutar yeri olsun.
Müge Hanım.
Bir gün görmüşsün senin demene göre ikametgahını almışsın. İkinci gün evinde misafir etmişsin, adam sabahını ölmüş, ona evlatlığı ben yaptım diye anlatıyorsun. Demek ki o zaman sen ona ben evlatlığı yaptım dediğine göre yaptıysan demek ki çok daha önceden tanıyorsun ki yaptın adama bir şey. Yani bu iki gün görmekle ne evlatlığı yani?
Müge Hanım madem o kadar üzüldü neden cenazesine gelmedi? Neden bizlere ulaşıp bir başsağlığı vermedi? Soruyorum neden? Neden cenazeye gelmedi? Bu kadar bu adam bunları eşya alıyor, evlerinde yatıyor, kalkıyor. Bu kadar üzüldüğünü söylüyor. A- Babamın telefonundan bizlere ulaşabilirdi. Babanız burada bak hali böyle. Gelin babanıza sahip çıkın diyebilirdi. Böyle bir yol varken neden böyle bir yol? Üzülüyor, hayır yapıyor. Biz, bizim nasıl evlatlık yaptığımızı o öğrenecek zaten. O öğrenecek.
Biz zaten Müge Hanım ben bir şey söyleyebilirim. Çünkü bunlar gibileri bizi babamızdan uzaklaştırdı.
Aynen, aynen.
Babamızı bizden aldılar.
Şöyle kullanalım. Peki devam edelim. Üzerinden ne çıkmış?
Peki Zeki amca vefat ettiğinde üzerinden neler çıktı?
O akşam bize geldiğinde üzerinde o montu vardı, ayağında o ayakkabıları vardı. E, takım elbisesi vardı, ceketi, pantolonu falan. Onlar zaten yanık içindeydi, hep sigara yanığı içindeydi. Onlar üzerinde yattı zaten. Sadece üstüne bir kazak, kazak giydirip yatırmıştım.
Belge evlenme izni. Neymiş bu, sordunuz mu?
E, dede ilaçlarıyla ilgili bir raporu olduğunu söyledi. Raporunun yenileneceğini söyledi. Cebinden kağıt çıkarmaya başladı. Bu kağıt kapalı bir şekilde bana verdi. Bu mu kızım al bak diye. Dede bu evlenme izni, bu ne dedi. Dede direkt aldı, yırttı, cebine koymuştu. Olay yeri geldiğinde tekrar ortaya çıktı bu kağıt.
Cebinden de evlilik belgesi çıkıyor yani. Evlenme izni çıkıyor. Şimdi Seda Hanım telefon attığımızda. Seda Hanım günaydın.
Günaydın Müge abla.
Valla ben seninle burada beraber oturmak isterdim. Sen çok komik bir kızsın ya. Ya gerçekten çok keyifli keyifli anlatıyorsun da.
Neden Müge abla?
Ee, yani anladığım kadarıyla da esprili de bir hanımsın.
Değilim aslında.
Öyle mi? Bana öyle geldi. Yanlış bilmişim herhalde.
Size öyle gel, size öyle gel.
Çünkü e, komik. Şimdi bir kere sana şunu söyleyeyim. Bak burada eşyaları falan hatırlamışsın. Aferin. Ee, ama mobilyacı diyor ki bana bir gün evvel geldiler o ikametgahtan önce diyor. Yani senin tanıştığını söylediğin şey değil. Senin tanıştığını söylediğin tarih değil.
Nasıl ya?
Sen diyorsun ya pastanede tanıştık falan filan. E bir gün önce gidilmiş mobilyacıya.
Evet. Hayır Müge Hanım, ikametin alındığı gün gidildi.
Ben mobilyacının
İkametin alındığı gün gidildi.
Müge Hanım.
ayın birinde Seda ve Zeki amca mağazamıza geldiler. Seda'yı gelinim diye tanıttı. Hem kendi evime hem de Seda'ya da eşya bakıyoruz demişsin.
Hayır öyle bir şey yok Müge Hanım. Öyle bir şey yok.
İki koltuk takımı, televizyon ünitesi, tuvalet aynası, mutfak takımı aldılar.
Ben Müge Hanım.
Taksitle ödeyeceklerdi. O gün seçilmiş bu. O yüzden de mobilyacı demiş ki bana ikametgah getir demiş ee, şeye, rahmetliye. O gün temin edemedikleri için ertesi gün yani ayın ikisinde mobilya mağazasına verilmek üzerine e, üzere Seda'nın evine ikametgah alıp geldiler diyor. Daha çok yeni olay, ayın ikisi.
Hayır Müge Hanım.
Bugün ayın kaçı?
Müge Hanım tamam da
yirmi, yirmi üçü. Yani yirmi gün, yirmi günlük olay bu yani. Adam hatırlamaz mı?
Müge Hanım hatırlarım tabii ki hatırlarım. Yalnız ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ayın ikisinde ben Zeki Dede'yi tanıdım. Ayın ikisinde ikametgah aldı. Ben de onunla beraber şey, e, mobilyacıya gittim. Eşyayı beğendi Zeki Dede kendisi. Ben hiçbir şekilde hiçbir şeye karışmadım. Gelinim ya da kızım dedi, onu bilmiyorum. Zeynep ablaya da ben bunu söyledim zaten. Gelinim mi dedi, kızım mı dedi, onu dedim bilmiyorum dedim.
Gelinim demiş.
Bilmiyorum işte Müge Hanım, bilmiyorum.
Hı hı.
Sadece sadece o gün gittim. O gün zaten işlemin hepsini yaptırdı Zeki Dede. Hani ben demedim ki dede şu olsun, bu olsun, şöyle olsun, şöyle.
Ama iyi de Sedacığım, mobilyacının güvenlik kameraları var. Sonuçta mobilyacının bulunduğu yerin güvenlik kameraları var. E, yani hani sen bunu söylüyorsun da bir de ortaya ondan sonra maddi deliller de çıkıyor.
Biliyorum, biliyorum.
Yani adamın da yaptığı siparişler var.
Tamam.
Aldığı siparişin tarihi var.
Tamam, tamam, tamam.
Ha bir de mobilyacı niye yalan söylesin ki zaten bir şey yani bu konuda.
Müge Hanım bir şey daha var.
E, Müge Hanım ben size şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Eğer beni dinleyecekseniz, yani araya söz girmeyecekse, e, bu sonuçta mobilyacı siz de söylüyorsunuz, e, güvenlik kameraları var.
Dinliyorum. Ha.
Ben oraya kaç gün gitmişim, ben oraya Zeki Dede'yle beraber sadece ayın ikisinde mi gitmişim, daha sonra mı gitmişim? Hani bu sonuçta ortaya çıkar yani. Ben niye bunu saklayayım ki?
Yani ayın peki ayın birinde gittiğini ortaya çıkarsa ne olacak?
Anlamadım.
Ayın birinde gittiğini ortaya çıkarsa ne olacak?
Ayın birinde ben Zeki Dede'yle gittiğim ortaya çıkarsa ben gerekeni zaten söylerim. Ama ben gitmedim.
Neyi söylersen?
Diyorum ki ayın birinde de gitmişsem zaten ortaya çıkar yani.
Ta- e tamam.
Gitmedim diyorum. Sadece bir gün gittim. O da ayın ikisiydi.
Tamam, ben de diyorum ki ayın birinde de gittiğin ortaya çıkarsa diyorum.
İkametgahın ayın ikisinde gitmedim, gitmedim. Gitmedim yani, eminim gitmediğime.
Yani birinde gidip
Gitmedim.
Peki.
ilk önce malları, malzemeleri alacağınız eşyaları beğeniyorsunuz. İkisinde de gidip işi bitiriyorsunuz. Siparişi veriyorsunuz.
Hayır. Hayır, hayır. Ee, Rami amca ayın ikisinde sadece gittim. Dedeyle beraber. Dedeyi tanıdığım gün gittik.
Seda ikisinde değil. Siz o mobilyacıya birkaç kere gitmişsiniz. Koltukları beğenmişsiniz. Ayrıca döşemelerini beğenmemişsiniz. Ee, en son gittiğinizde babam demiş ki bu kumaş, bu kumaş, bu kumaş. Olsun mu kızım? Olsun baba demişsin. Bu bir kereye, iki kere değil, birkaç kereye mahsus bir şey Seda.
Ben öyle bir şey söylemedim. Tamam da ben öyle bir şey söylemedim diyorum.
Kendini, kendini de yakma bak.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben öyle bir şey söylemedim.
Sen, sen çok şey biliyorsun, kendi kendini öne atıyorsun ama kimse için değmez.
Söylesem söyledim diyeceğim. Ya ben hiç kimse için hiçbir şey yapmıyorum. Benim şu an düşündüğüm tek şey kendim.
Ya sen var ya çok basit konuşuyorsun. Hani bu
Bekir sen bir durur musun ben müsaade edene kadar lütfen. Ha. Sibel konuşsun ha.
Evet Seda, ben demin Müge Hanım'a da sordum. Madem bu kadar üzüldün, <coughs> neden bize ulaşmadın, neden bir başsağlığı vermedin, neden cenazeye gelmedin? Bunların cevabını verir misin?
Ben şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz karakoldayken e, cenazenin aile tarafına teslim edildiğini sorduk. E, hani bize şey dediler. Onunla ilgili bir bilgimiz yok. Ama hani hiçbir şekilde cenaze ortada kalmaz. E, en kötü ihtimalle devlet zaten kaldırır dediler. Biz kendimiz de cenazeyi alıp defnetmek istedik ama size ulaştıklarını söylediler. Hani ondan sonra bize yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığını söylediler. Hani bize verilmeyeceğini söylediler.
Neden?
Peki sen niye peki bir dakika sen niye polise böyle mobilya seçtik falan filan diye anlatmadın?
Ama Müge abla mobilya bana öyle bir soru sorulmadı, onu da geçtim. Mobilya zaten benim evimde kalmadı ki Müge abla.
Nereye gitti?
Geldi gitti, ya bir saat durdu ya iki saat durdu abla.
Peki yine aynı mobilyacının nakliye arabası mı aldı götürdü?
Hayır abla, başka nakliye getirdi dedi.
Başka bir nakliye getirdi.
Başka bir nakliye getirdi dede getirdi.
Bu nasıl oluyor?
E peki yani niye adam o zaman başka bir yere götürecekse senin evine getiriyor mobilyaları?
Abla ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, şu anda tutulmuş bir mevcut, o zaman tutulmuş bir ev yoktu zaten. Yoktu, dede kendi bu Yamanlar'daki evin adresini bilmediği için ikametgahtaki adres olsun mu dediler. O da olsun dedi.
Hayır. Peki e, senin evine nasıl sığdı bu kadar eşya?
Müge abla evime sığmadı ki zaten. Benim bir tane odam çamaşır odası. Zaten Zeynep ablayla Osman abi çekti evimi her yerine.
Evet.
Hani benim evimde zaten bana yetecek kadar bir eşya var. Çok fazla bir eşya yok yani.
Tamam, nasıl sığdırdınız?
Üst üste kondu abla.
Üst üste koydunuz.
Çünkü
Seda,
Paket paket
tekrar başka yere taşınacaktı.
Seda bir saniye, hayır bir dakika. Bak Sedacığım, doğruyu söylemiyorsun.
Efendim abla.
O zaman hatta kal.
Hayır doğruyu söylüyorum.
Hayır doğruyu söylemiyorsun. Hatta kal o zaman, şimdi ben iki üç tane bant izleteceğim. Doğruyu söylemiyorsun. Seni doğru, yani insanın da vaktini de alma. Bir o zaman reklama girelim. Ee, o, e, o eşyalar nereye gitmiş? Ben onları da buldum, izleteceğim şimdi.